Her yarışmacının bir rengi var ama biz bunu bilmiyoruz. İçerideki e, yönetim, kadın kollarının yönetim kurulu üyeleri orada onu e, ayarladılar. Bizi o perdenin o tarafına geçirmediler. Biz bir yere kadar e, organizede vardık. Ondan sonrasında yokuz. Onlar bizi dışarı çıkarttılar. Onlar orada hallettiler. Gelen her yemeğe bir renk verdiler. E, iri çorbası mesela sarı, mavi, kırmızı. Börekte de aynı renkleri kullanacağız. Biz kimin kimin olduğunu bilmiyoruz. Yemeklerin kimin olduğunu bilmiyoruz. Şimdi biraz sonra bize buraya tadım için yemeklerimizi getirecekler. Ee, Özlem arkadaşımız bize onları servis yapacak sırasıyla. Kırmızı, mavi, sarı diye. Biz onlara göre kendimiz e, blok notlarımız var. O blok notlarımıza notlarımızı alacağız kendi damak zevkimize göre. Herkes kendi damak zevkine göre karar verecek. Bir tane kutumuz olacak. En son tadımlar bittikten sonra en son o tadım kutularının içine hangi rengi beğendiysek o rengi atacağız. O rengi atacağız. O renkten de burada e, şey bittikten sonra, sunum bittikten sonra, hepsi bittikten sonra e, açacağız. Hangi, kaç tane kırmızı, kaç tane mavi, kaç tane sarı ortaya çıkacak. Ona göre birincimizi belirleyeceğiz.
Sarı kırmızı, sarı kırmızı.
Bunu biz böyle belirledik. E, bu sistemle yola çıktık yani. Bunu böyle yapacağız. Bir de benim bir teşekkürüm olacak. Şimdi bu her organizasyonda biz farklı farklı insanlarla, e, arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Bu organizasyonda bize başta Yusuf Gündüz arkadaşımız, e, Kadın Kolları Genel Sekreteri e, Özlem Tarı, e, Başkan Yardımcımız Sayın Semahat Kızılkum, Müşerref Aslan ve Dilara Tarı yardımcı oldular. Onlara büyük bir alkış istiyorum. Emek ve özverileri. İnşallah güzel bir gün geçireceğiz. Maksadımız güzel bir gün geçirmek. Sağlıklı, sıhhatli hepimiz evlerimize ulaşalım. Güzel günler diliyorum. Bu yarışmacıların
Evet, renklerinin belli